Arkadaşlar bugün size doğru karar almak konusunda bir video yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Orkun Kumkale. Beni tanımayanlar için e, kanalımı da kişisel gelişim üzerine oturttum. E, bir takım kardeşlerime üstesinden geldiğim konularda destek olabilirsem benim için uygun, yani güzel bir şey oluyor. Ve bu şekilde bu kanalımı açtım. Bir de kitabım var. Kitabım da Git Konuş Ölmezsin isminde. Yine aynı konular, kişisel gelişim konularında bir kitap yazdım. Piyasadan, internet üzerinden edinebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü konum karar almak, doğru karar almak. Doğru karar niye alamıyoruz? Öncelikle bunun üzerine biraz duracağım ve kendi hayatımdan bir örnek vereceğim. Yanlış karar alıyoruz çünkü acele ediyoruz. Bir an önce o kararı almak ve hayatımızın düzeleceğini görmek istiyoruz. Yani bu kararı alayım diye hemen hayatım düzelsin. Bir korkuya, korku, korku bazlı bir şeydir. Hayatım elden gidiyor. Bir an önce oturaklı bir şekilde geçmem lazım. Hayatım tehdit ediliyor. Bir an önce e, bir şeyleri düzeltmem lazım diye böyle bir korkularımız var. Ben de bu konularda iki tane örnek vereceğim size. Yani yanlış karar aldığım ve doğru karar aldığım iki örnekten bahsedeceğim size. Şimdi gelecek kaygısıyla ilgili öncelikle ben ne yanlış yaptım? Nasıl bir yanlış karar aldım? Önce bunu anlatacağım. Çünkü korku bazlı düşündüğümüz zaman her zaman yanlış karar alıyoruz. Bunu gördüm hayatımda. Üniversite yıllarımda, yani üniversiteye girme, lise yıllarımda daha doğrusu seçim yapmadan önce korkularım vardı. Ben çünkü liseyi de zor okudum. Yani okulu hiç sevmedim. Ve üniversite benim için dört sene gerçekten hani çok külfet gibi geliyordu. Ve en kolay hangisi? En kolay hangisini okursam biter de gider falan filan ve en kolay hangi mesleğe sahip olursam. Çünkü e, bir an önce bitsin, bitmesini istiyordum arkadaşlar. Bakın bu korku menşeili, korku merkezli bir seçimdi aslında. Neden? Çünkü hayatıma ulaşamıyorum. Hayata bir an önce atılmam lazım. Merkezinden yola çıkarak bir seçim yap. Oysa şu merkezden yola çıkmalıydım. Benim içimdeki istek ne? Benim içimdeki, karnımdaki, yüreğimdeki istek ne? Hiç bunu sormadım arkadaşlar. Orada işletme yazıyordu seçeneklerden bir tanesinde ve onu seçtim. Dedim ki ya işletme ya. Hani şirketini kurarsın, tamam mı? Herhalde bana üniversitede şey anlatacaklar. İşte insan nasıl yönetilir? Şirket nasıl kurulur? Falan. Dükkan nasıl açılır falan gibi şeyler diye düşünüyordum ki hiç öyle çıkmadı. Öyle dersler de vardı ama genellikle arkadaşlarım ne vardı? Beni çok zorlayan istatistik, kalkülüs, e, maliyet muhasebesi, Bir ders daha vardı. Hatırlamıyorum. Bu dört ders ben kaldım arkadaşlar. Okulu dört senede bitiremedim. Beşinci senede anca zorlaya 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 bitirdim. Çünkü arkadaşlar bir de şöyle bir e, ikilem oldu bende. Şimdi üçüncü sınıftayım ve okuldan nefret ediyorum. Gitmek istemiyorum. Derslere girmek istemiyorum. İğreniyorum yani. İğreniyorum ama dedim ki ya üç senem gitti. Kaldı bir sene. Onu da okuyayım bitsin gitsin falan filan. Askerlik de aradan çıksın. Kendi şirketimi kuracağım zaten falan diye düşünüyordum. Bir an önce. Ama şirket kurmaya, şirket kurmak ya da işte ticarete atılmak benim yüreğimde miydi ki? Değildi. Bunu derslerden görebilirim. Hiçbir derse ilgiyle katılmadım. Buradan bile belliydi aslında. Okulu zaten beş senede bitirebildim. Ondan da belliydi. Hiçbir derse katılmıyordum. Hep yerime imza attırarak falan geçinmeye çalışan bir tiptim yani arkadaşlar. Ondan da belliydi. Ama işte bir şekilde okulu bitirdim beş senede. Daha sonra yedi buçuk ay askere gittim. Tamam mı? Askere bit- gittikten sonra dedim artık hayata atılıyorum ama içimde bir isteksizlik, bir şeylik, yani yanlış yapıl, yapılan bir his var. Yani yanlış bir binayı inşa ettim ben kendimde. Kendi yüreğimde yanlış bir bina inşa etmişim ben. Onu anlıyorum. Gerçekten de öyle oldu. İki sene bankada çalıştım. İki sene neticesinde beni zorla bankadan attılar. Zorla diyorum çünkü bir banka sınavına girdiğiniz zaman bankanın mülakatları oluyor. üç, dört, beş tane falan mülakat oluyor. O mülakatların hepsinde başarıya ulaştım. Çünkü iyi konuşuyorum. Ama mesleğim benim bankacılık değil. Adamlar beni işe aldılar. Gördüler, yapamıyorum işi, yapmak istemiyorum. Hissediyorlar. Hissediliyor arkadaşlar. Bankanın nizamına, şartlarına, enerjisine, atmosferine uygun biri değilim. Ama atamıyorlar. Bölüm değiştirdiler. İşte dediler sen şu bölümde çalış. O departmana git. Bu plazaydı burası. Plazada ben dört beş katlı plazada her katta dolaştım. Oraya gittim, buraya gittim, şuraya gittim. Olmadı. En son dediler ki ilk defa birini işten çıkarabiliyoruz, çıkarıyoruz. O bankanın tarihi ki büyük bir banka. Şimdi söylesem ismini vermeyeyim. Hani o bankadan ayrıldım. Ama bana koydu mu? Hiç koymadı. Çok enteresan, sanki özgür olduğumu hissettim. Çünkü zaten orada yar-, yanlış karar vermiştim ben işletme okuyarak. Fakat yanlış karar benim yedi senemi götürdü.
İşte sizin aynı şeyi yaşamanızı istemiyorum. O yüzden size söylüyorum bakın. Peki doğru kararı nasıl alacağız? Size hayatımda doğru karar aldığımda başka bir örnek vereceğim. Doğru kararlar benim yaptığım gibi, üniversitede yaptığım gibi çıkarcı olarak değil. Hep ben, hep ben acaba hayattan ne kazanabilirim diye kararlar almayın. Yani bunları baz alarak korku bazlı, acelecilik bazlı, tık tık şipşak hemen nasıl yapabilirim bazlı değil. Çünkü sizin hayata verecek bir meyveniz var. Ve o meyve sizin içinizden geliyor. İçinizde bir his var. Doğru bir şey yaptığınız zaman o evrenin ya da Tanrı'nın, Yaradan'ın kanunlarıyla örtüşüyor. Ve o zaman arkadaşlar bir klik sesi geliyor. Tık, evet oldu. Bak doğru karar aldım. Çünkü içinde bir esenlik gelir bak. Üniversitede almış olduğum işletme bölümünü okuma kararımda hiçbir esenlik gelmemişti. Başından beri gelmemişti. Ama ne dedim ben? Gelecekte işte çıkarlarım olacak, kolayca okuyabilirim, bitirebilirim falan diye çıkarcılık yaptım, egoistlik yaptım. Ben ne verebilirimi düşünmedim, ben ne alabilirimi düşündüm, tamam mı? Bu şekilde karar alıyorsan yanlış yoldasın. Özür dilerim. Şimdi doğru aldığım bir karardan bahsedeceğim size. Hayatımda doğru bir karar da aldım ben. Evlilik kararı. Ve bunu nasıl aldım? Şimdi bakın çok enteresan bir konu. Önüme bir fırsat çıktı. Amerika'ya vize alabildim. Ve oraya gittim. Acaba dedim orada tutunabilir miyim? Orada bir şey yapabilir miyim diye içimde, kafamın içinde bir şeyler vardı. Yaş oldu otuz beş, otuz altıya falan gidiyordum. Hayatım elden gidiyor. Bir karar almam lazım. Benim hayatta artık tutunmam lazım diyorum bak. O zamanlar yalnız Türkiye'deyken çok hoşlandığım, yani bir bağ kurduğum, özel bir bağımın olduğunu bildiğim bakın bir kız vardı. Görüştüğümüz bir kız. Ama ona da yani görüşüyorum, flört aşamasına getirmiyorum. Yani tam böyle çok duygusal, çok yani böyle elektrik voltaj iki bin dört yüz watt. Ama Amerika'ya gideceğim ya, ona bir ümit vermek istemiyorum yani. Amerika'ya gideceğim kesinleşti artık. Bakın ne oldu? Amerika'ya gittim. Şimdi Amerika'ya gittiğin zaman ilk başta şöyle oluyor arkadaşlar. Sizin bir Türk olduğunuzu anlayınca hemen oradaki işte Lübnanlılar, Orta Doğulular ya da başka Türkler varsa, yani Amerika'da doğmamış ama orada sonradan kalmış insanlar hep size taktik vermeye geliyorlar. Bak Amerika'da kalmak istiyorsan evlenmen lazım.
Abi böyle bir taktik mi olur? Bak enteresan. Yani şunu demiyorlar. Sen burada bir iş kurmaya çalış. Yani şöyle bir legal yollardan yasal bir şekilde hani tutun, güzel kendini geliştir, şu okula git, böyle bir şey olsun demiyorlar. Evlen. Kısa yol. Ben evlenmeye mi geldim Amerika'ya? Ben belki bir iş bulurum diye geldim. Ama onu da anladım ki arkadaşlar. Türkiye'de o kadar yıllarca sektörde kameramanlık, editörlük, ışıkçılık falan yaptım. Yönetmenlik yaptım programlarda, televizyonda veya YouTube'da veya işte çeşitli yerlerde medyacılık yaptım diyelim. Oraya gittiğim zaman baktım ki sıfıra düştüm. Orada kalmak için arkadaşlar tabiri caizse kastırmanız lazım olayı yani. Zorlamanız lazım. Sıfırdan başlamanız lazım. E şimdi yaş oldu otuz yedi. Bu evlilik olayı bana cazip gelmeye başladı. Dedim ki en kolay yoldan evlen. Peki kim kimle evleneceğiz Amerika'da? Çalışmaya başladığım bir televizyon istasyonu gidip geliyorum. Orada işte değişik kızların alternatif çıkmaya başladı hayatımda. Yani özellikle bir tanesi e, benimle gerçekten ciddi olduğunu hissediyordum. Resmen bariz bir şekilde bunu açık açık söylüyordu. Şimdi karar alma aşamasından bahsediyorum ya size. Bir şeyler ters. Elektrik alamıyorum. O watt. iki bin dört yüz dedim ya Türkiye'deki görüştüğüm kız için. Bu kızlarda watt iki, üç. Ya diyorum tam kalmak için bunu yapabilirim. Çünkü hazır. Seçenekler hazır olmaya başladı. Seçenekler hazır. Çünkü onlara ilginç geliyorum. Yani Orta Doğu'dan, Avrupa'dan bir adam gelmiş. Zaten bir Amerikalı için arkadaşlar bir Amerika vardır, bir de dünyanın öteki tarafı vardır. Onlar Avrupa'yı, Orta Doğu'yu falan bilmiyorlar. Egzotik bir yerlerden gelmiş birisi bu adam. Amerika'ya gelmiş. Burada tutunmaya çalışıyor. Ve bunların hoşuna gidiyor. O kızların hoşuna gidiyordu. Ve onu fark ettim. Ne anlatsam gülüyorlar. Ha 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 hi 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 falan. Olacak yani istesem ama bir şey tutmuyor işte. Bir şey tutmuyor arkadaşlar. Tamam mı? Tutmuyor. Karar alırken buna çok dikkat edin. İçinizden gelen içgüdünün olması lazım. Ve arkadaşlar kızlardan bir tanesi özellikle benim artık şeyim bitmeye başladı. Vizem bitmeye başlamıştı. Artık üç ay dolmaya başladı ve o kız telaşlanmaya başladığını gördüm. Yani bana artık açılmak istiyordu. Bak Orkun sen bir daha geldiğin zaman falan diye herhalde öyle bir konuşma yapacaktı. Beni bir yere davet etti. Beni bir yere davet etti. Ben anladım konuyu yani. Ve Şunu gördüm. Bakın kız gayet çok e, mükemmelci, düşünen, hep kafasında plan, düşünmeler, planlar, çok böyle karışan bir tipti yani. Her şeye karışacağını fark ettim ve o bana çok itici geliyordu. Bana çok itici geliyordu bak. Ama bir yerde de o kız beni artık davet ediyor yani bak. Arabamda konuşmak istiyorum seninle dedi. Benim Türkiye'ye gelmemden birkaç gün önce. Arabamda seninle konuşmak istiyorum. Belli, olay belli. Ve ben orada diyebilirim ki tamam hadi evlenelim falan desem Amerika yolu açılacak yani. Belli. Çok belliydi. Çünkü çok sık o kızla görüşüyordum zaten. Herkes artık dedikoduya başlamıştı. Ve artık bana o adımı atmak istiyordu. O adımı atmak istiyordu. Ben ona adım atmak istemiyordum. Çünkü içimdeki o duygu yoktu. Elektrik yoktu arkadaşlar. Aynen benim üniversitede elektriğim yoktu da ama o zaman elektrik olmamasına rağmen karar vermiştim. İşletme okuyacağım demiştim. Ama bu sefer elektrik yoktu. Bir anda kararsız kaldım. Arabaya gid- gide, gidiyordum bak. Arabaya doğru gidiyordum. Adımlarım geri gidiyordu. Dedim ki bir daha aynı hatayı yapmayacağım. Ve içimde bir ses diyor ki Orkun ne yapıyorsun sen? Herkesin altın tabakla aradığı o Amerikan rüyasını elinin tersiyle mi itiyorsun? Dedim ki yapmayacağım. İçimde o his yok. İçimde o his yok. Neden kendime yalan söyleyeceğim ki? Kendime niye yalan söyleyeyim ki ben? Gitmedim arabaya. O gün ben o arabaya gitmedim. Kız orada bekledi. Ben bakıyorum uzaktan. Uzaktan ağaçların arasından bakıyorum böyle. Bekledi, bekledi, bekledi. Saçını düzeltiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Arabanın içinde bekliyor, bekledi. Gitmedim. Telefonu da kapattım. Çünkü ben kararımı vermiştim. Daha doğrusu yanlış karar almama kararını vermiştim. Doğru karar neydi bilmiyordum. Onu da birazdan anlatacağım size. Döndüm Türkiye'ye. Amerikan rüyası olmadı benim için. Bu arada arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Ama neden olmadı? Bakın güzel bir sonuçla bitireceğim konuyu. Türkiye'ye geldim. O çok beğendiğim, hoşlandığım ve yani benim için elektriğin çok e, dorukta olduğu o arkadaşım. Şu anda evli oldum. Eşim.
Arkadaşlar nasıl bir seçim, nasıl bir karar aldım biliyor musunuz? Bir karar almam gerekiyor. Ben Türkiye'ye döndüm. Evlenmek de istiyorum artık. Yani yaş olmuş artık otuz yediye gidiyor, otuz sekize gidiyor artık, tamam mı? Evlenmek, çocuk sahibi olmak. İstiyordum, çok istiyordum bunu. Ama yanlış bir karar da almak istemiyorum. Ve bu sefer biliyordum. İçimde bir his. Onun ne olacağını biliyordu. Ama yine de emin değildim. Yine yanlış bir yöne yönlendirmek istemiyordum karşımdaki tarafı. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? İşte size tavsiyem bu. Karar almadan önce bunu yapın. Bekleyin ve yüce yaratıcıdan veya sizin için e, neyse o kaynak. Yani biliyor musunuz ben bu kanalımda hep o kaynaktan bahsediyorum. Bir kaynak olduğundan bahsediyorum. Belki siz inanmıyor olabilirsiniz o kaynağa. Önemli değil. Ama bir kaynağınız olsun. Sizden büyük bir kaynağınız olması lazım. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani inananlarınız için söyleyeyim. O kaynağa başvurun. Ve ben dedim ki bana kesinlikle içgüdüsel olarak esenlik gelmeden adım atmayacağım. Esenliğim zaten vardı içimde ama tamamen karşılıklı bir esenlik gelmesini bekledim ve Yaradan'a bıraktım. Dedim ki Rabbim senin ellerindedir. Ben istiyorum. Ben istiyorum. Ben bu kişiyle evlenmek istiyorum. Yani kişiyi gösterdim. Kafamda kişiyi mimledim. Tamam dedim bu. Bakın içimdeki içgüdü kişi budur dedi. Bu kişi budur. Benim evlenmek istediğim kişi budur. Ama gene de soruyorum. Çünkü sonuçta karşıda bir kişi var. Yani bir mal değil bu gidip de alayım bir anda falan. Çünkü ben istiyorum, hadi bakalım parasını vereyim alayım, olmuyor. Çünkü onun da fikirleri olması lazım. Onun da bana bir şey söylemesi lazım ve çok enteresan bir şey oldu bakın. Ben bu duayı yaptım. Aradan da bir hafta geçmeden eşim bana, o zamanki e, işte görüştüğüm kişi diyelim, bana ne dedi biliyor musunuz? Senin hakkında çok önemli bir hissim var dedi. Ve beni bir pastaneye davet etti. Bakın Amerika'daki olay neydi? O kız da beni arabasına davet etmişti bir şeyler konuşmak için. Ben ne konuşacağını gene biliyordum. Ne konuşacağını biliyordum. Bu sefer de eşimin bana pastanede ne söyleyeceğini çok iyi biliyordum.
His işte, içgüdü işte arkadaşlar. Biliyorsun. Yani doğru karar geldiği zaman karşılıklı bir elektriğin yani tanrısal güçle birleştiğini bildiğin zaman tamam işte o senin kararın olmalı. Ve koşa koşa pastaneye gittim. Ne diyeceğini zaten biliyordum. Ben de dedim zaten. Bunu istiyordum. Evleniyor muyuz? Evet tamam. Ben de evlenmek istiyorum. Zaten bunu istiyordum. Sen de mi istiyordun? Evet ben de istiyordum. Ve arkadaşlar işte karar alma böyle bir şey. O gün karar aldık. Ve o gün hayatımda doğru yaptığıma inandığım en önemli şeylerden bir tanesi oldu. Evlilik kararı. Kararımı bu şekilde aldım. Çünkü içimdeki o içgüdü. Şimdi bunları niye anlattım arkadaşlar? Karar alırken bir şeye eğer kararsızsanız, yani önünüzde opsiyonlar varsa diyelim dört beş tane opsiyon var. Hayat size, ya da diyelim iki tane opsiyon var. Hayat size iki tane opsiyon getirdi bir konuda. Herhangi bir konuda. Belki şu anda bu videoyu seyrederken bile bir konuda karar verme aşamasındasınız. Şunu deneyin arkadaşlar. Kararlardan iki tanesini içinde, iki tanesi içinde o kararın size vereceği, yani o opsiyonun gerçekleşirse size vereceği hisse bakın. Bir de diğer opsiyonun gerçekleşirse size vereceği hisse bakın. Hislerinize bakın, içgüdülerinize bakın. Şimdi diyeceksin ki bazı insanlar içlerinizde, e, videoyu seyreden bazı insanlar şey diyebilir. Abi işte matematiksel mantık şeyleri hiç, hiç mi yapmıyorsun? Yapmayın. Mantık üzerinde fazla durursanız işin içine düşüncelerle ilgili korkular girmeye başlayacak. Gelecek korkuları girmeye başlayacak. Parasal korkular. İşte şunu nasıl yapacağım, onu nasıl olacak, bu nasıl olacak derken gene bak çıkarcı bir olaya doğru gitmeye başlıyorsun. Çıkarcı. Ben nasıl daha iyi elde edebilirim? Bu değil. Olay bu değil. Eğer doğru bir seçim varsa, doğru bir karar varsa o senin içinden gelir. Çünkü içinde o klik sesini duyman lazım. Tık, evet oldu, bitti bak, tak bitti, oldu. O sesi duyman lazım içinde. Bir anda olan bir şey bu. İlk görüşte aşk gibi bir şey. Ama bazen ilk görüşte aşk olmayabiliyor. Yani biliyorsun bir şeyler ilk görüşte aşk mı acaba abi diyorsun. Kendinden eminsen biraz bekle. İki opsiyonu da düşün ve üzerinde, e, şey yap. Derin derin düşün ve bekle. Sana yukarıdan bir cevap gelecek bak. Ve o cevap senin karnına gelecek. Belki sana komik geliyor olabilir bu kelime, karın kelimesi ama karnına gelecek. Buna eski Zen Budistler solar plexus ya da hara derler.
Karnımızda enerjilerin birleştiği bir nokta vardır. O noktaya aslında biz her zaman şeyi düşünürüz. Abi ben karar aldım, işte beynimizi gösteririz böyle. Hayır. Bizim hayatımızın merkezi, içgüdülerimizle olan merkez buradadır, tam ortada. Bunu deneyin. Bunu ufak bir pratik vereceğim videomu sonlandırırken. Ne zaman deneyin biliyor musun arkadaşlar? Yemek istiyorsunuz ya, telefondan yemek istiyorsun, size geliyor. Hangi yemeği seçeyim abi diyorsun ya. İhtiyacın olan şeyi zaten içinde biliyorsun sen. Karnın biliyor. Belki de yemeğe ihtiyacın olmadığını da biliyor. Belki de aç değilsin. Ama öyle bir otomatik hale gelmişiz ki, öyle bir kalkülatif kafamız böyle çalışır hale gelmiş ki her konuda. Tık tık hemen böyle oldu. Ha bir de şey çıkmış, indirim çıkmış, onu alayım falan. Sen aç değilsin kardeşim. Belki ihtiyacın yok. İçinde böyle duygu yok. Açlık duygusu yok. Sesini dinle. Açlığın sesini dinle. Aç değilsen yemek yeme. Hangi yemeği yiyeceğim diye soracaksan karnına sor. Düşün, gözlerini kapat, anda kal. Et bana iyi gelir şu anda. Et al. Başka bir şey alma. Tatlıya ihtiyacın yok belki de. Başka bir şey alma. Anlatabiliyor muyum? Kararın zaten senin içinde saklı. Sen sadece açığa çıkarmaya çalış. Dinlemeye çalış. Dinlemek çok önemli. Beklemek çok önemli. Kesin karar gelene kadar, kesin o his ve içgüdülerine, içgüdülerinin cevabı gelene kadar bekleyeceksin. Opsiyonlar karşında bekleyeceksin ve sana o cevap gelecek. İşte bu diyeceksin. O zaman o ilk görüşte aşk gibi bir his gelecek sana. Ve sana yarar sağlayan hissi al, tamam mı? O his sana, yani o opsiyon sana bir esenlik hemen getirmesi lazım. Hemen. üç beş sene sonra değil, dört sene sonra değil. Yani şöyle diyorsan o kararı seçme. Şu anda zorluklar çekeceğim ama, şu anda zor gözüküyor ama ileride diyorsan işte bak gene plan yapmaya başladın. Matematiksel düşünmeye başladın. Mantık devreye girdi, kafa devreye girdi. Kafa devreye girmeyecek. Burası girecek devreye. Şu anda sana ne hissettiriyor bu olay? Şu anda, şu anda. Eğer kötü bir şey hissediyorsan, hani ben Amerika'da kız beni arabaya çağırdı ya, o anda ne hissediyordum? Abi olmaz dedim. İleride nasıl olurdu? Çok iyi olurdu. Amerikan vatandaşı olurdum. Kafam öyle diyor. Bak iler, ileriyi düşün abi diyor. Ama karnım ne diyordu karnım? Hissim ne diyor? Hayır, bu kızla olmaz. Yani bu kızla olmaz.
O anda olmaz. O anda, o anda ne diyordum? Olmaz. Demek ki ileride de olmayacaktı. O anda olmaz diyorsan ileride de olmaz. Ama kafan seni hep aldatmaya çalışıyor. İleride olur abi, sen yap bak. Olmuyor. Şu anda olmuyorsa ileride de olmuyor. İşletme o anda olmadı benim için. Seçimi yaptım ama işte. O anda da iyi gelmedi bana. Ondan sonra da iyi gelmedi. Bankada çalışırken de iyi gelmedi. Keşke yedi sene önceye dönüp lisedeki halimle işletmeyi seçmeseydim ama işte kafamda bir takım planlar, oyunlar falan filan. İşte böyle yapmayın arkadaşlar. Şu anda ne hissediyorsun? Kendine karşı dürüst ol. Kendine karşı dürüst ol. Hissettiğin şeyin peşine git. Mesela ben üniversitede neyi seçerdim? Ya güzel sanatları seçerdim. Heykeli seçerdim. Radyo, televizyon seçebilirdim. Tamam mı? Bunları seçerdim. Belli yani benim. Ama ne dedim? İleride bunlar tutmaz. Bana işletme tutar. Kendi şirketimi kurarım. Bak olmuyor işte. Olmayınca olmuyor. O yüzden arkadaşlar içgüdülerinize her zaman güvenin. Bir de şunu söyleyeyim son bir kez. Lütfen arkadaşlar her şeyi böyle siyah beyaz düşünmeyin bu hayatı. Yani bu kararı alamadım abi ya. Gitti. Hayatım, ömrüm bitti ya. Keşke şöyle olsaydım. Arkadaşlar tam bu dediklerim şeyleri bulamıyorsan herhangi bir karar al. Onun üzerinden git. Bir süre sonra eğer sana kötü geliyorsa o zaman ayrılırsın. Denemiş olursun en azından. Yanlış yaptığın bir şeyi görmek de çok önemlidir aslında. Ben de mesela bankada iki senemi harcadım, üniversitede beş senemi harcadım ama onlar da işte bana yani yedi senem gitti gibi gelse de aslında biraz tecrübe olarak bana dönmüş yani. Şu anda anlatıyorum işte, size anlatacak bir şeyim var. Tecrübelerim var. Çok mükemmelci olmamaya çalışın. Dediğim gibi ilk gelen hisler çok önemli. Ayaklarınız yere bassın, kararlarınızı alın. Bir kararınız olsun ama bunu mümkünatı olduğu kadarıyla içinizden gelen içgüdüye göre yaparsanız bence daha iyi olur. Tabii ki bazı arkadaşlar karşı çıkabilir. Abi mantık yok hiç sende. Mantığı niye koymuyorsun devreye falan diyebilirler. Mantık bence sonra gelen bir şey. Yani önce kararını verirsin. Daha sonra mantıksal tabii ki gelişimler yapmak zorundasın. Planlar yapmak zorundasın. O evliliği büyütmek için. Tatile nereye gideceğiz? Evimiz nerede olacak? Araba alacak mıyız? Nasıl olacak falan diye çocuklar, okul seçimleri, planlar falan derken işte onlarda mantık gerekiyor. Ama ilk yaptığın hareketlerde bence içgüdü ve ilk hisler çok önemli. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Yorumlarınızı sakın unutmayın. Aklınıza gelen şeyleri yazın. Bir sonraki videoda da umarım görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.